Arkadaşlar bu ilk tehlike şortumuz bu arada. Değil mi Batuhan?
Evet ama
Sessiz konuşmamızın bir sebebi var. Çünkü
zaten göreceksiniz ama hadi çabuk geçelim.
çok
Dur, çok gözükmüyor. Arkadaşlar çok kaçtı.
Bekle. Evet. Nasıl oldu? Ondan bahsettim şu anda. Bu arada yüzümüzü bu videoda asla göstermeyeceğiz.
Ama hadi hadi hadi. Hadi çabuk. Aa, bir adam geliyor. Dur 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 dur.
Op operasyon başlasın.
Şap. Binanın önüne geldik hadi.
Kanka ben burada başlayacağım.
E, kanka hadi hadi.
Kanka git.
Hadi. E, binayı adres göster.
Tamam adres. Arkadaşlar kaçıyoruz şu anda.
Göster bak. Binayı göster.
Şöyle kaç kaç ile bastın?
Ne?
Kaç ile bastın?
Tüm binayı böyle sıra sıra bastım. Bak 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 ya.
Arkadaşlar bir baktı. Şu anda çok tehlikeli. Sakın telif falan yapmayın. Sizin için her şey. Bakın. Size diyorum. Bu arada yüz dört bin izlenme olduk. Size çok teşekkür edebilirim.
Evet. Hadi başka biri bakmıyor o zaman.
Kanka.
Ama o kadın çok fena bakmadı. Hadi gel videoyu yayınlayalım artık.
Hayır hayır daha var. Bir kere daha basacağız. Gel. Dur. Ben bunu cebime koyacağım arkadaşlar.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar yine biri girdi, bekleyin.
Binaya biri geldi de. Araba geliyor Jeremy's telefonu. Benim cevapta değil. Ama
İşte arkadaşlar.
arkadaşlar hiçbir kurye tarafından kaçırılıyordum.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Çok güzel espri yapıyorsun. Bu arada Roblox videoları gelmesi için de tam bu videoya on beş like gelsin yapacağız. on beş yetmez.
Pardon, M ile başlayan L ile biten kelime sana girsin. Çünkü e, süre bitiyor ve daha biz gidemedik. Araba park etti oraya. Kadın arabanın içinde.
Tamam boş ver.
Dur.